Şehir Plancıları Odası Genel Başkanı Gencay Sertel, deprem bölgelerinin dengeli ve bütüncül olarak kalkınması için istihdam koşullarının oluşturulmasını önerdi.
Temsilcileri eliyle bu kadar rahat yapılıyor. Bunun için işte aklımıza gelen ilk
Maraş merkezli peş peşe yaşanan depremler yaşamı her boyutuyla olumsuz etkiledi. Tarım ve sanayinin geçim kaynağı olan bölgenin yeniden ekonomik olarak canlandırılması, yeniden inşa edilmesi için farklı öneriler kamuoyunda tartışılıyor. Şehir Planlayıcıları Odası'nın geçtiğimiz günlerde kamuoyuyla paylaştığı deprem bölgesi kalkınma yaklaşımını yorumlayan Oda Genel Başkanı Gencay Sertel, rekabet yerine işbirliği, bölgeler arası eşitsizlik gelişme koşullarını dengelemeyi amaçladıklarını belirtti. Bölge ölçeğinde kamucu bir kalkınma hamlesi uygulama alınmazsa deprem bölgesinin ihyasının mümkün olmadığını vurgulayan Sertel, çözümü kamu öncülüğünde bölgesel bir yaklaşımla istihdam olanaklarını arttıran bu bölgedeki tarım, sanayi, hizmet iş kollarına dair imkanları göz önüne alarak planlı ve iddialı ve kalkınma hamlesini başlamaktan geçtiğini ifade etti.
o ülkelerin sınıfsal koşullarının ve sınıf kompozisyonlarının durumuna göre değişen biçimlerde hayata geçiyor.
Sertel, köklü sanayi hamleleri, tarıma dönük kamucu destek ve uygulamalarla birlikte hizmetler sektöründe de bölgeye yönelik kamucu gelişme politikalarının bir an önce hayata geçirmesi şart. Biz ivedilikle deprem bölgesinin bütünlükle ve politika seviyesinde benimsenmiş bir hedefi gerçekleştirmek üzere deprem yıkımı yaşamış illerimizin tümüne yönelik bölgesel ölçekte kalkınma hamlelerini yönlendirecek bir planlama birimi veya ofisinin hayata geçirilmesinin gerektiğini düşünüyoruz diyerek sözlerini tamamladı.